Evet, bugünkü konumuz kesir problemleri arkadaşlar. Kesir problemleri sayı problemlerinin çok bir farkı yok. Tek farkı rasyonel sayılar olması işin içinde. Onun dışında başka bir farkı yok. Yine burada da Türkçe cümleleri matematiksel ifadelere çevirmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi bir sayının iki bölü üçü kaçtır dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Bir sayıyla, bilmediğimiz bir sayıyla onun iki bölü üçünü çarpıyoruz. Yani burada gizli bir var. Rasyonel sayı çarpma olduğu için bu iki x bölü üç olmuş oluyor. Bir sayının bir bölü dördü kendisinin toplamı. Hemen o zaman buradaki mantık bir sayının bir bölü dördü x bölü dörttür. Bundan sayının kendisini toplarsam dört x artı x'ten beş x bölü dört olmuş olur. Buraya baktığımız zaman bir sayının iki bölü beşinin bir bölü dördü. Yani bakın bir sayının iki bölü üçü yapınca ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. O zaman bir sayının iki bölü beşi iki x bölü beştir. Çarpı bir bölü dört. Bu da neye eşit o zaman? Ne oluyor o zaman? iki x bölü yirmi oluyor. Sadeleştirirsek x bölü on olmuş oluyor. Hemen ikinci soruya geçelim. Bir su dolu şişenin ağırlığı üç yüz grammış arkadaşlar. Şimdi şişe var elimizde ve bunun içinde su var. Ve bu şişe artı şişenin ağırlığı da var. Şişe artı su üç yüz grammış. Şimdi içindeki suyun bir bölü dördü boşaltıldığında iki yüz elli gram kalmaktaymış. Demek ki üç yüz eksi iki yüz elli, ben elli gramlık bir su boşaltıyorum. Neden sadece su? E, tabii suyu dökünce şişeden ağırlık gitmeyecek. O zaman bu suyun bir bölü dördü. Yani bir şeyin bir bölü dördü elliymiş. O zaman ne olmuş oluyor? O bir şey dediğim şey x dört çarpı elli iki yüz olmuş oluyor. Demek ki su iki yüz. E şişeyle suyu toplayınca üç yüz olduğuna göre şişemiz ne oluyor? yüz gram olmuş oluyor. Şimdi bir su deposunun dört bölü dokuzu suya doldur. Depoya altı litre su doldurulduğunda iki yüz litre su taştığına göre diyor. Şimdi şöyle yaparsak bakın rasyonel sayılarda küsuratla uğraşmazsınız. Buna biz tamamına dokuz x diyelim. Bakın dokuz payda olduğu için dokuz x diyelim. O zaman ne kadar suya doluymuş? dört x'e. Boşluk ne kadar? Buradaki boşluk da beş x. Şimdi altı litre su doldurduğumda ben dört x'in üzerine şu beş x kısım doluyor. Bir de iki yüz litre su taşıyor. Yani beş x artı iki yüz benim doldurduğum altı yüz litreye eşit. E dolayısıyla beş x eşittir dört yüz, x eşittir seksen. E ben şişenin tamamına dokuz x demiştim. dokuz çarpı seksenden şişenin hacmi yedi yüz yirmi olmuş oluyor. Dördüncü soruya geçelim hemen. Bakın burada da aynı mantık. Şimdi bir sayının bir bir bölü üçü diyor, bir de iki bölü beşi diyor. O zaman ben şöyle yaparsam, sayıma on beş x dersem, on beş x'in bir bölü üçü ne olur? beş x olur. Aynı on beş x'in iki bölü beşi ne olur? altı x olur. Bu x'ini toplarsam ben on bir x olur. Bu on bir x neye eşitmiş? otuz üçe eşitmiş. O zaman x ne olur buradan? üç olur. Ben sayıma ne demiştim? on beş x demiştim. on beş çarpı üçten kırk beş olur. Veyahut ben bunu istemiyorum dersek, ben rasyonel sayıya uğraşmak istiyorum derseniz, bir sayının bir bölü üçü x bölü üç artı aynı sayının iki bölü beşi iki x bölü beş. Bunları toplayınca otuz üç oluyormuş. Yani bunu beş ile genişleteceğiz. Bunu üç ile genişleteceğiz. beş x bölü on beş artı altı x bölü on beş eşittir otuz üç. on bir x bölü on beş eşittir otuz üç. Bu otuz üçte on bir sadeleştir. Burada üç kalır. X eşittir kırk beş şeklinde buradan da bulabiliriz. Şimdi bir öğrenci bir testte bulunan soruların üç bölü yedisini çözmüştür. Öğrenci elli soru daha çözerse testteki tüm soruların yarısını çözmüş olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. yedi x olsun kitabın tamamı. üç x'ini çözmüş. Artı elli daha soru çözerse yarısı. yedi x'in yarısı kaç? üç buçuk x. üç buçuk x olmuş oluyor. üç x'i buraya atarsam elli eşittir. üç buçuktan üç çıkarsa yarım x. O zaman yarım x elli ise bir tane x nedir? yüzdür. E, testte yedi x tane soru vardı. yedi çarpı yüz. yedi yüz olmuş oluyor. yedi yüz soru varmış testte. Altıncı soruya geçelim. Ayşe gideceği yolun iki bölü beşini yürüyerek kalan yolun üç bölü dördünü otobüsle gitmiştir. Ayşe'nin gitmesi gereken üç yüz metre daha yol olduğuna göre toplam gitmek planladığı yol kaçtır? Şimdi bakın burada arkadaşlar şöyle yaparsanız olur. Bakalım oluyor mu? Şimdi bu beş, bu dört. Şimdi beş çarpı dört kaçtır? yirmi. O zaman ben yola yirmi x desem bunun iki bölü beşini gitmiş. iki bölü beşini gitmiş. Yani ne kadarını gitmiş? yirmi bölü beş. dört, dört çarpı iki, sekiz. sekiz x'ini gitmiş. Yani geriye ne kadar kalmış? on iki x kalmış. on iki x'in sonra kalan yolun diyor çünkü dikkat edin. Kalan yolun üç bölü dördünü gitmiş. üç bölü dört. Bu da ne oluyor? on iki bölü dört üç. üç çarpı üç dokuz x mi? dokuz x'ini gitmiş. O zaman on iki x eksi dokuz x üç x kalmış. İşte bu kalan yol üç yüz metreymiş. O zaman üç x eşittir üç yüz metre ise x eşittir yüz metre olmuş oldu. Planladığı yol neydi? Ne demiştik başta? iki yüz yirmi x demiştik. yirmi ile iki yüzü çarparsam Ne olur? X yirmi x eşittir yirmi çarpı yüzden iki bin metre olmuş olur arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza geçelim. Şimdi tel soruları en çok belki de hoşlanmadığınız sorulardan bir tane bir çeşidi. Bir telin uç kısmından iki bölü yedisi kesiliyor. Telin uç kısmı on santim kay, e, telin uç kısmı değil arkadaşlar bu. Telin orta noktası olacak. Orta noktası orta noktası zaten yanlış. Telin orta noktası on santim kaydına göre telin kesiminden önceki uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi elimde yedi x'lik bir tel var. Ben bunu yedi x diyeyim. Şimdi normalde bunun orta noktası nerede olur? Şurayı sabitlersem üç buçuk x'te mi olur? Aynen öyle. on santim kaymış. iki bölü yedisi kesilince. Yani iki bölü yedisi nedir yedi x'in? iki x'tir. Herhangi bir yerinden iki x kestim. iki x'i kestim attım. Şimdi geriye tel kaç x kaldı? Burası beş x kaldı değil mi? Yine burayı sabitliyorum. Bakın beş x'in orta noktası neresi olur? iki buçuk x olur o değil mi? Sağdan kestim. Bakın nereye kaydı bu arada? Ona dikkat edin. Sola kaydı. beş x orta noktası iki buçuk x olur. üç buçuk x ile iki buçuk x arasında kaç x'lik fark var? bir x'lik fark var. Demek ki x kayıyor. O x de on santimmiş. Ben tele ne demiştim? Başlangıçta yedi x demiştim. O zaman benim telimin boyu yetmiş santim olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu telin başka bir farklı sorusu. Bu sefer bir sağdan bir soldan kesiyoruz. Bakın yine mantığımız şu. beş x beş çarpı bir otuz beş x. Ben tele otuz beş x dersem bakalım oluyor mu? Tele otuz beş x dediğim zaman bir bölü beşi kesilip atılıyor. Değil mi? otuz beş x'in bir, bir bölü beşi nedir? yedi x'tir değil mi? Nereden? Sağ taraftan. Şuradan yedi x atılıyor arkadaşlar. Öncelikle bunun tabi orta noktası neresi? otuz beşi ikiye bölersek on yedi buçuk x'tir. Onu bir yazalım. on yedi buçuk x. Bu telin ortası. Şimdi yedi x buradan atıldı. Doğru mudur? Geriye kaldı yirmi sekiz x. Şurası kaldı. Sol taraf. yirmi sekiz x. Bu yirmi sekiz x'in de bir bölü yedisi kadar daha kesiliyormuş. Yani yirmi sekizi yediye bölsem dört x daha kesiliyormuş. Bu sefer soldan kesiliyor. Bakın şurası sabitti. Soldan da dört x kesildi.
Şimdi kaldı bana burada yirmi şey yirmi dört x kaldı. Doğru mu? Evet, yirmi dört x kaldı. Yani şurası şöyle yirmi dört x'lik bir yer kaldı. Şimdi bunun orta noktası neresidir arkadaşlar? Şurada şurası, şurası ya yirmi dört x, şu x yer, şu iki yer arası ya şurası. Yeşille boyayayım orayı. Şu tel tel şurada. Bunu yirmi dört x'i buradan başlarsam on iki x olmuş oluyor. on iki x orta noktası. E burada bir de dört x vardı. Toplam o zaman nereye gelmiş oldum ben? on altı x'e gelmiş oldum. dört x artı on iki x. on altı x benim orta noktam. Başlangıçta benim buradan buraya uzaklığım neydi, orta noktamın uzaklığım? on yedi buçuktu. O zaman on yedi buçuktan on altı x'i çıkarırsam bir buçuk x. O bir buçuk x kayan kısım dokuz santimmiş. bir buçuk x dokuz santimse x kaç santimdir? altı santimdir. Değil mi? X altı santimse benim telim uzunluğu otuz beş x'ti başta. altı çarpı otuz beş yüz seksen, otuz daha telim iki yüz on santimdir olmuş oluyor arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geçecek olursak bir depoda bir miktar su vardır. Depodaki suyun iki bölü beşi kullanıldığında deponun bir bölü yedisinin dolu olduğu görülüyor diyor. Şimdi bakın depo bu. Depodaki depoda bir miktar su var. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. beş x diyelim bu suya. Bunun iki bölü beşi kullanıldığında yani şöyle şurası kullanılmış olsun. Burası ne olur o zaman? bir, beş x'in iki bölü beşi iki x olur değil mi? iki x kullanıldı. Depoda üç x su kaldı. Deponun bir bölü yedisi dolu olduğu görülüyor. Ha, bu üç x deponun bir bölü yedisiymiş. O zaman depo ne olur o zaman? bir bölü yedisi üç x ise bir bölü yedisi bir şeyin bir bölü yedisi üç x ise ne olur? Bu şey yirmi bir x olur değil mi? Demek ki depoda yirmi bir x'lik su var. Yani deponun hacmi bu. Buna göre başlangıçta deponun kaçta kaçı doldu? E beş x su var demiştik başlangıçta. O zaman beş x bölü yirmi bir x'ten beş bölü yirmi biri suyla doldur diyebiliriz arkadaşlar. onuncu soruya geçelim. Yine bir deponun dört bölü dokuzu doludur. Yani yine bakın şöyle yaparsak dokuz x'lik depo olsun. Burası dört x'lik bir doluluk olsun. Depoya beş litre su ilave edilince yani dört x artı beş olunca dolu kısmının boş kısmı olarak iki katı olmasıdır. Şimdi burada böyle yapınca biraz şimdi dokuz x'ten ya da fark etmez böyle de yapabiliriz. Şimdi dört x artı beşlik su var. Deponun boş kısmı ne oldu? dokuz x'ten bu dört x artı beşi çıkaracağız. Yani beş x eksi beşlik mi boş kısmı var? Bu boş kısmı, bu dolu kısmı.
Deponun dolu kısmı boş kısmının iki katıymış. Yani bunu iki ile çarparsam on x eksi on eşitmiş dört x artı beşe. E dört x'i buraya atarsam altı x eşittir on beş. X o zaman on beş bölü altı. Bana deponun tam dolu halini soruyor. Biz depoyu dokuz x demiştik arkadaşlar. O zaman şu yukarı yapayım. Bunu on beş bölü altı dokuz ile çarpacağız. dokuz çarpı on beş bölü altı. Şöyle sadeleştirirsek üçe böl üç, üçe böl iki, üç çarpı on beş kırk beş, kırk beş bölü ikiden depoda yirmi iki buçuk litre su vardır diyoruz. on birinci soruya geçelim. Şimdi üç arkadaştan Ayşe parasının bir bölü beşini arkadaşı Fatma'ya vermiş. Fatma bu parayı aldıktan sonra parasının iki bölü yedisini Huriye'ye veriyor. Son durumda hepsinde elli T L olduğuna göre başlangıçta her birinde kaçar T L bulunmaktadır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şuraya Ayşe diyelim. Şuraya Fatma diyelim. Şuraya da Huriye diyelim arkadaşlar. Şimdi son durumda hepsinde ellişer T L varmış. Bu son durum olsun. Hepsinde ellişer T L var. Şimdi bakın. Ayşe parasının bir bölü beşini Fatma'ya veriyor. Ayşe bir kere para almıyor. Demek ki bu elli T L Ayşe'nin parasının kaçta kaç arkadaşlar? bir bölü beşini Fatma'ya verdiğine göre parasının kaçta kaçı? Bu elli dört bölü beşi. elli dört bölü beşi ise elli bir şeyin dört bölü beşi elli ise ne yapacağız? Ee, dörde bölüp beşe çarpacağız. Yani sonuçta ne oluyor? altmış iki buçuk oluyor. Demek Ayşe'nin altmış iki buçuk T L'si vardı. bir bölü beşini arkadaş Fatma'ya verince, yani beşe bölersek ne oluyor beşe bölersek? on iki buçuk, dörde çarparsak elli. on iki buçuğunu Ayşe'ye, şey, Fatma'ya vermiş oluyor. Şimdi Fatma'nın belli bir parası vardı. on iki buçuk T L daha aldı. İşte burada mesela onu karıştırmak yok. Çok önemli değil. Şöyle düşüneceğiz. Bakın. Fatma bu parayı aldıktan sonra on iki buçuk T L unutun şimdilik. Fatma bu parayı aldıktan sonra parasının iki bölü yedisini Huriye'ye veriyor. He, Fatma'nın kalan parası ne? beş bölü yedi değil mi? Bu beş bölü yedi elli T L eşitmiş. O zaman Fatma'nın yetmiş T L'si olur. Ama ne zaman yetmiş T L'si olur?
Bu Ayşe'den parayı aldıktan sonra Ayşe'den ne kadar almıştı? on iki buçuk T L almıştı. O zaman yetmişten on iki buçuk çıkarırsak Fatma'nın başlangıçta kaç parası var o zaman demek ki? altmış yedi buçuk T L'si var. on iki buçuk olunca yetmiş oldu. yetmişin de iki bölü yedisini Huriye'ye verince, yani yirmi lirasını Huriye'ye verince e, elli T L'si kaldı. Yani burada Fatma iki işlem yapıyor. Bir alıyor bir veriyor. O yüzden Fatma'nın biraz sıkıntı bulmak. Yani altmış yedi buçukmuş Fatma'nınki. Huriye ise sadece para aldığı için ne kadar para aldı? yirmi lira para aldı. yetmişin iki bölü yedisi yirmi liraydı. yirmi lira para aldı. Demek ki Huriye'nin başlangıçtaki parası ise otuz T L'ymiş arkadaşlar. Yani otuz, altmış yedi buçuk, altmış iki buçuk olmuş oluyor bu soruda. Son soruya gelecek olursak, bir otobüste bir miktar kadın ve erkek yolcu bulunmak demiş. Bu otobüse iki kadın binerse toplam yolcuların üç bölü dördü kadın olmak demiş. Şimdi erkeklere X diyelim. Kadınlara Y diyelim. Ee, bu otobüse iki kadın binerse yani Y artı iki tom, toplam yolcuların üç bölü dördü, yani toplam yolcular ne? X artı yedi. Yani şöyle yapalım. Toplam yolcu X artı Y. Kadınlar geldiği zaman, iki kadın geldiği zaman Y artı iki kadın geldiği zaman bu ne olmuş oluyormuş? Toplam yolcuların şöyle bunu daha net çözelim arkadaşlar. Şöyle siliyorum. Pardon. Şöyle yapalım. Şimdi toplam yolcular ne arkadaşlar? Ben erkeklere X dersem şöyle erkeklere X diyeyim. Yine kadınlara Y diyeyim. Toplam yolcular ne? X artı Y. Bu X artı Y'nin üç bölü dördü kadın oluyormuş. Yani üç bölü dört neye eşit oluyormuş? İki kadın binerse. Neye eşit oluyormuş? Ama bir dakika tabi burada şöyle şunu unuttuk. Özür diliyorum tekrardan. İki kişi daha biniyor değil mi? Onu unutmayalım. İki kişi bindi. Bunun üç bölü dördü Y artı ikiye eşit oluyormuş. Yani buradan denklem soracak olursak üç x artı üç y artı altı eşittir dört y artı sekiz. Yani burada üç x eksi y, dört y'yi bu tarafa atınca eşittir altıyı da bu tarafa atınca iki olmuş oluyor. Bu bir tane denklem elimizde. Şimdi öbür denklemi bulalım. Eğer bir otobüs sekiz erkek binseydi, yani otobüsteki yolcular x artı y artı şöyle şöyle yapayım. X artı y artı sekiz olsaydı Otobüsün yarısı erkek olmaktaymış diyor. Bunu ikiye bölünce değil mi? Ne eşit olacakmış? X artı sekize. Çünkü X erkek vardı başlangıçta. sekiz erkek eklendi. O zaman ne oldu? X artı Y artı sekiz eşittir iki X artı on altı. Bu durumda sekizi buraya, X'i buraya atarsam Y eksi X eşittir ne olmuş oldu? sekiz olmuş oldu. Yani öbür denklemim de bu. Y eksi X eşittir sekiz. Dolayısıyla ben bunları taraf tarafa toplarsam Y'ler gitti. Değil mi? üç x eksi iki x iki x oldu. Pardon, üç x eksi x iki x oldu. iki artı sekiz on oldu. Değil mi? Topluyorum çünkü. O zaman x ne oldu? beş oldu. X dediğim şey ne? Erkekler. X beş. O zaman burada herhangi bir denklemin x'in yerine beş koyarsam y ne oldu? Eksi beş koyarsam on üç oldu. Y de on üç oldu. O zaman toplamda kaç yolcu oldu? on üç artı beşten on sekiz tane yolcu olmuş oldu arkadaşlar. Bu da son sorumuzdu. Kesir problemleri de bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bazı aksaklıklar oldu. Bir de soru, bir soru yanlışmış. Bu soruda çözerken ilk başta bir şey oldu. Bunlar için kusura bakmayın, vakit kaybı için.